Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Ben Gülşah. Bugün yine bir lise videosuyla karşınızdayım. Şaşırmadınız ama siz de seviyorsunuz, kabul edin. Her neyse, yine bir gün ışığında çekemiyorum videoyu. Neden çekemiyorum? Çünkü bugün sabah dedemlere gittik ve oldukça uzun bir ziyaretti. Dede, babaanne, öpüyorum buradan sizleri. Çok seviyorum. Her neyse, yine bütün bir hızla konumuzun dışına çıkıyorduk. Olsun. Bugün hiç kimsenin yapmamış olduğu <laughs> bir video ile karşınızdayım. Tabii ki de birçok insan, birçok YouTuber böyle bir video yaptı ama ben neden yapmayayım? Bugün sizlerle lisenin ilk günü, evet ilk günü <laughs> yapmamanız gereken beş şeyden bahsedeceğiz. Gerçi bu beş şey, beş olayı çok az kaldı ama olsun yani. İsterseniz bu serinin devamı da gelebilir. Çünkü beş bana göre çok az. Peki neden beş? Bilmiyorum. Öncelikle altı yüz abone olmuşuz. Hepinizi öpüyorum. Çok fazla seviyorum. Gerçekten daha yeni video çekiyorken beş yüz abone olmuştuk diyordum. Hani altı yüz abone olmamız beni çok mutlu ediyor. Birinci yapmamanız gereken şey, ilk günden kesinlikle bakın. Kesinlikle hocalarınızla ters düşmeyin. Kavga etmeyin. Herhangi bir şey yapmayın. Ee, tabii ki hani kötü bir şey oldu diyelim ve siz haksızlığa uğruyorsunuz. O zaman tabii ki de kendinizi savunun. Fakat hani öylesine hani ne bileyim sus dediğinde ters bir cevap vermeyin ilk günden. İlk günden göze batan öğrenci hangimiz olmak isteriz? Lütfen ilk günden göze batmayın. İkinci madde, bu genel olarak çok fazla yapılıyor arkadaşlar. Hani birçok kişi yapıyor bunu. Arkadaş bulamayacağını düşünüp ilk günden kötü, <laughs> kötü tiplerle arkadaş olan insanlar gibi olmayın. İlk günden arkadaşsız kaldım, yok şununla olayım, yok bununla arkadaş olayım falan gibisinden olaylara girmeyin. Çünkü hani kötü bir arkadaş edinirseniz ister istemez sizin de huylarınız arkadaşınıza benziyor. O yüzden arkadaşınızı özenle seçin ve ilk günden hani arkadaşım yok, şununla arkadaş olayım deyip kötü insanların arasına kaynamayın. Çünkü yani hayatınızı bitirirler. Çok ciddiyim, hani çok çabuk hayatınız kayar. O yüzden düzgün arkadaş seçimleri yapın ilk günden ve kötü insanlarla takılmayın. Üçüncü maddemiz genel olarak kızlar için geliyor fakat erkekler de buna dahil. Üst sınıflara fazla düşmeyin. Yani hani sizi anlıyorum. Tamam, ben de liseye ilk gittiğim zamanlarda böyle bir alıcı gözüyle bakıyorsunuz. Okey de hani deli gibi böyle delirmeyin, tamam mı, o insan için. Çünkü hani sevgilisi var mı yok mu hani bunu bilmiyorsunuz. Sevgilisi varsa hoş şeyler olmaz <laughs> arkadaşlar. Çok ciddiyim. Lütfen ilk günden böyle deli gibi birine abayı yakmayın. dört. İlk günden ilk tanıştığın arkadaşlarına kesinlikle dedikodu yapma.
Kesinlikle yapma. Biliyorum insanın doğasında dedikodu yapmak var ve çok güzel bir şey. <laughs> Farkındayım bunun. Ama hani ilk günden böyle ne bileyim hani atıyorum şu kızı beğenmedin, hani aha işte şunun tipine bak falan dediğin demişsindir, hani dersin atıyorum. Fakat iki hafta sonra o kız senin en yakın arkadaşın olur ve o dediğin kişi de düşmanın olur. Hani başına gelebilecekleri düşünüyor musun? O yüzden ilk günden kesinlikle şey yapma, dedikodu yapma. beş. Ee, ben birazcık böyle hani birilerine güvendim mi ağzı hemen düşüp her bokunu anlatan bir insanım. Beni örnek almayın. İlk günden sırlarınızı pek samimi olmadığınız insanlara vermeyin. Hani ben bunu yaparım. <laughs> Kendim biliyorum, yaparım hani tanımadan bile. İşte böyle de şöyle de falan. Sonra başıma kötü şeyler gelir. İlk günden samimi olmadığınız insanlara sırlarınızı vermeyin. Kimseye ilk günden sırlarınızı vermeyin. İlk günden hani kaynaşamazsınız bile. İlk günden hani böyle şeyler yapmayın, <laughs> tamam mı? Lütfen. beş demiştik fakat altıncı maddeyi de eklemek istiyorum. İlk günden okula serbest gitmeyin bence. Ve bol makyajlı da gitmeyin. Hani izlemediysen hala makyaj videosu var YouTube kanalımda. Hemen kanalıma girip oradan makyaj videosunu izleyebilirsin. Allah'a kadar eyeliner çekmeyin. İzleyin işte videomu. Öyle makyaj yapın ve bence okul kıyafetiyle gidin. Çünkü hani ilk günden müdürden, müdür yardımcısından azar yemeye ne gerek var ki, değil mi derim dostlarım. Bu arada yarım saattir şu camımdaki fondöten izine bakıyorum. Galiba makyaj videosu yapıyorken camım fondöten oldu. Kameranı değiştir diyorsunuz. Arka planını düzelt diyorsunuz. Benim bir kameram yok şu anda. Benim bir telefonum da yok. Telefonum bozuk ve telefon arayışı içerisindeyiz ailecek. Kamerasının düzgün olması zaten ön planda. Ya arıyorum. Güzel bir <laughs> kameralı telefon bulacağım sizler için. Emin olabilirsiniz ve arka planda elimden geldiğince hızlı bir şekilde düzeltmeye çalışacağım. Kargo vereceğim. Bir şeyler sipariş edeceğim. O zaman onun içine de arka plan için bir şeyler ayarlamaya çalışacağım. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videonun devamını gelme, devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın, belirtin. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Likelamayı hiç unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz. Sorun değil. Kaç kişinin beğenmediğini de <laughs> görmüş olurum. Ama hepiniz dislike atmayın. Her neyse. Ee, bir de bir şey daha söyleyeceğim. Bundan sonraki videonun artık bir kendim hakkında soru cevap videosu olmasını istiyorum. Çünkü benim hakkımda <laughs> çok fazla şey merak ediyorsunuz ve tek tek cevap veremiyorum. Her neyse. Yorumlara hakkımda merak ettiğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Video fikirlerinizi de aşağıya bekliyorum.